Hint Okyanusu'ndaki ada ülkesi Madagaskar'ı Gamane kasırgası vurdu. Madagaskar'ın kuzeyindeki 7 bölge çarşamba gününden bu yana etkili olan kasırga 17 kişi hayatını kaybetti. Yetkililer 6 kişinin boğularak, 5 kişinin ise çöken evlerin altında kalarak hayatını kaybettiklerini açıkladı. Toplamda 36.307 kişinin etkilendiği kasırga nedeniyle evlerde ve yollarda hasar meydana gelirken şiddetli yağışların ardından da yollar sular altında kaldı. Yaklaşık 18.565 kişinin tahliye edildiği açıklanırken fırtınanın vurduğu bölgelerde köylerin merkezle bağlantısının da kesildiği kaydedildi. Bölgede rüzgarın saatteki hızı 150 kilometreyi bulduğu aktarıldı. Madagaskar'a geçtiğimiz yılda Freddy kasırgası etkili olmuştu. Mozambik ve Malawi'yi de vuran Freddy kasırgasından 1434 kişi hayatını kaybetmişti.